Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Knight Online videosuyla karşınızdayım. Kankalar, bu bölümde kumar oynayacağız. Yeni çıkan çelik aslan silahlarını deneyeceğim. 10 adet rof, 10 adet de çelik aslan silah deneyeceğim. İnşallah şansımıza bir şeyler çıkar da zararı kurtarırız. Toplamda 300 para gidecek. Kankalar, hemen şöyle rofla başlamak istiyorum. 10 adet rof, 10 adet de çelik aslan kıracağız. Hadi bakalım. Birinci rofu denedik. Glaive çıktı. Oğlum Glaive nedir ya? İkinciyi denedik. Üçü denedik. Vermedi abi. Bize rof vermiyor abi bu şey. Ulan bir tane daha deneyeceğim. Hadi bakayım. 11 oldu. Vallahi vermiyor. Bardiş veriyor ya. Bardiş nedir ya? Kankalar, şimdi çelik aslan silahlarını deneyeceğiz. Tamam mı? Bir tane aldık. Abi toplamda 10 tane alacağım bundan. Şöyle hemen seriden alalım abi. 6 oldu. Paramız da bitmek üzere ama yapacak bir şey yok. Bu belaya bulaştık bir kere. Alacağım yani. Toplamda 2 tane daha alalım abi. Toplamda 10 tane kutu açmış olalım. İnşallah kumar bu bölümde bizim yüzümüzü güldürür arkadaşlar. Normalde bu tarz şeylerde hiç şansım yok. Yıllardır oynuyorum bu oyunu. Hiçbir zaman şöyle kutulardan, gemlerden doğru düzgün bir drop alamadım. Hiçbir zaman yaptığım upgrade'lerin hayrını göremedim. İnşallah bu bölümde bir güzellik yapar bize oyun be. Birinci kutuyu açtım. Hadi koçum, 2'yi açtım. Ya hak. Abi çıkan şeylere bak ya. Bunlar nedir yani? Bunlar ne olacak? Şimdi çöpe kırdıracağız hepsini. Çok saçma itemler çıkıyor. Hadi bakalım. Hadi lan koçum. Yemedi. Bir tane daha. Hadi aslanım benim. Gene yemedi. Vallahi yemedi. Kankalar, çıkan dropları VIPK'ye atıyorum. Toplamda 4 tane kutu kaldı. Abi 4 tane kutuyu ya bir tane bir şey versin ya. Hadi bir tane herhangi bir çelik aslan itemi olabilir yani. Yani bu drop alanlarını ne yaptınız arkadaşlar? Yani milyarda bir mi yaptınız? Milyonda bir mi yaptınız? Abi ne rof geldi ne başka bir şey geldi. Bak bitti. Bütün hepsi bitti. Bir dalga yok. Hiçbir numara yok ha. Her şey çöpe gitti.
Yapacak bir şey yok abi. Arkadaşlar siz siz olun, kumara bulaşmayın. Bedavaya 3 GB para harcamış oldum. Kumar pişmanlıktır arkadaşlar. Gerçekten kumar pişmanlıktır. Şu middle itemleri, çıtınları falan hepsini çöpe atacağım abi. Kıracağım yani, NPC'ye satacağım. Bu high class olan itemleri de yani artı bassak değmez. Bunları da deko meko şeye, bu elemana kırdıracağım hep acıya. İnşallah bir şeyler çıkar oradan. Bakın şöyle bir sürü kırdırılmalık item var abi burada. Bunu da kırdıracağım. Bunları artı basarız. Kırdırmalık şeyleri falan da alalım. Kankalar şöyle kırdırma yerine geldim. Şu Narki denen elemana geldik. Bakın şöyle bir çantaya yakın böyle şey var. High class item var. Bunların hepsini kırdıracağım. Yani kumarda bir bok alamadık. Bari burada deko falan alalım. Bunlar işe yarıyordur herhalde. Başlayalım abi şuradan kırmaya. Böyle hızlıdan kırdırıyorum abi her şeyi. Böyle son parçamızı da kıralım. Kankalar bütün her şeyi kırdırdık. Temizledim çöpleri, goblinleri falan. Böyle 6 tane deko attı. Birer tane şunlardan attı, blessetlerden. Middle glass SC'ler var. Çöp zaten onlar, çok da para etmiyor. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar da tırıvır şeyler. Bunlar var işte. Yani kırdırmalık shell muhabbeti de bir boka yaramadı. Oradan da karavana. Yani arkadaşlar bu bölüm full kumar olsun dedim ama yani kumar gerçekten bizi bitirdi. 3 GB para harcadım. Rof atmadı. Çelik aslan silahları da atmadı. Yani sanırım gerçekten binde bir ihtimal ya da milyonda bir ihtimal falan yapmışlar. Yani şansımızı denedik. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun dostlar. Ne yapalım? Kankalar bu bölümün de sonuna geldik. Kumar işi yaramadı bize. Sevgili dostlarım tekrar söylüyorum. Kumar işlerine bulaşmayın abi. Yaptığınız etkinliklerdeki topladığınız gemlerdir, ne bileyim kutulardır, bilmem nelerdir. Abi hepsini biriktirin, topluca satın. Emin olun daha karlı çıkacaksınız. Siz de benim gibi yanmayın. Hiç gerek yok. Burada düşük bütçeli bir çar dizmeye çalışıyorum. Yani 3 GB parayı oraya vereceğime giderdim bir kolye falan alırdım. Yani bir item alırdım kendime. Bedavaya kendi kendime zarara soktum. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Bu parayı bir şekilde çıkarmam lazım. Son 170'en param kaldı. Onu da bankaya attım. Böyle biraz farmladığım malzemeler falan var. Etkinliklerden de bir şeyler yap. Onları da dostlarım satacağım. Bütün parayla da upgrade yapmayı düşünüyorum. Ya batarız ya çıkarız. Batarsak da artık bakacağız bir çaresine. Yapacak hiçbir şey yok.
Kankalar video kapanışı olarak çıtır bir upgrade yapacağım. Rof ve Çelik Aslan kırdırmıştık. Hepsi çöp oldu. Yani kumara girdik ama kumar bizi hüsrana uğrattı dostlar. Bayağı zarar ettik. Bedavaya 3 GB para verdim yani. Şimdi biraz upgrade yapacağım. Ben önceden zaten çantamı hazırladım. Şöyle artı 3 MD'leri hep artı 3 yaptım bunları. Bu artı 7 bunları basacağız. SC'lerim falan var. Yani çıtır bir upgrade. Ufak tefek öyle belki bir iki tane artı 8 olur. Bir şey olursa en azından zararımız çıkar arkadaşlar. Bakalım. Upgrade yaptığım itemler bu sene burada çok geçerli itemler değil belki ama en azından ufak da olsa bir piyasaları var. Ben de bir şekilde zararımı kurtarmaya çalışacağım. Bakalım olduğu kadar. Bu arada kankalar hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoya da bir like atarsanız çok sevinirim. Daha fazla lafı uzatmadan hemen başlayalım seriden upgrade'e. MD'lere taktik maktik yok. Direkt bas geç yapacağım. İlk önce abi hepsini artı 4 yapacağım. Ondan sonra seri seri parça parça.
Full.
3, 4, 6 tane artı 5 MD'miz oldu kankalar. Şimdi biraz taktik yapmaya başlarız. Bunlar arda arda yanarsa, iki tane üst üste arda arda yanarsa bir tane de bundan yakacağım. Hemen şu Quest Dagger'ı atmak istiyorum. Şansımıza. Şöyle koydum. Artı 6 yandı bir tanesi artı 6'ya.
Item.
Failed'sa al sana da failed. Hop bir tane artı 6 oldu.
Full.
Bir tane Maul artı 8'e yakalım. Şimdi şunu basacağım. Şöyle koydum abisini de yandın. Şimdi şuradan bir tane daha yanarsa yandı. Tamam. Şunu yakacağım abi. Yan kardeşim. Hemen şu quest'e atıyorum. Quest. Quest'e
Failed.
geç kankacım ya. Bu zamana kadar abi bir sürü FS bastım ya da quest item bastım. Daha hiçbir tanesi artı 4 olmadı. Hep artı 4'te yandı gitti yani. Hadi bakalım. Helal lan sana. Helal lan birader. Artı 4 yaptım seni oğlum. Büyük şans ha. Hazır eldeymişken şu Raptor'u da artı 4 yapalım. Tamam.
Item.
Şimdi abi iki tane daha MD'ye basacağım artı 6'ya. Yandı. Bu da yanarsa geçti vallahi. Çantada bir şey kalmadı. Abi şimdi iki tane MD var artı 6. Bunlar var. Tamam şimdi agacım bir tane şunu yakalım hemen. Bir tane daha yakalım. Yakmayalım. Bir SC alalım abi. Bu iki tanesine iki tane gidiyor. İki tane daha. Arkadaşlar ben hemen bir relog atayım. Çantaya ayarladım. İki tane artı 6 MD'miz var abi. Bunları artı basacağım. Bir tane artı 7 FP'm var. Artı 4 bunların ikisi. Bunları deneyeceğim. Ama önce bir relog atmam lazım. Relog attık. Hemen devam edelim upgrade'e. Nerede kaldık? Aleykümselam kardeşim. Roberto Carlos. Carlos para istiyor. Tamam bile gel vereyim. Bu inşallah dilenci ticaret yapmıyordur yani. Var öyle ticaret yapanlar. Al. Carlos kardeş. Hayrını gör. Şimdi kankacığım upgrade'e devam edelim. Tamam mı? Abi bir tane şöyle bir yakmalık salladım. Bir tane daha yakmalık sallıyorum. Şöyle devam edelim. Şu MD'yi bir parlatayım abi. Preview yapalım. Bir tane daha parlatayım. Koydum mu? Şimdi kankacığım artı 8 FP'yi de bir parlatalım. Yani o kadar yandı, artık bunu basacağım. Bu da yanarsa direkt onu basacağım yani. Quest'i basarım. Quest de yanmasın artık. Bu da yandı. Burayı şimdi böyle aldı. Quest'i de bir parlatalım. Bir daha parlatayım seni. Geç lan. Tamam. Quest artı 5 oldu. Kankacığım hemen şu Raptor'u bir parlatalım. Bir kere onu da artı 5'e deneyeceğim.
Yaptın.
Item.
Çantada yanacak bir şey de kalmadı. Raptor direkt artı 6 deneyip bunu da artı 6'ya basıyorum abi. Korkanın çocuğu almazmış. Yapacak bir şey yok. Yandın, iyi bok yedin. Şu FS bari artı 6 olsun.
Item upgrade failed.
Seni de bir kere parlattım, gönderdim abi. Geçersen geç, yanarsan yan.
Item upgrade was successful.
Geçti lan. FS oldu artı 6. İyiymiş. Yanıyor da güzel oldu. Kankacım bugünkü bölümümüz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Zararı kurtaramadık yani kumarda. Upgrade falan filan toplasan gene bir 4 GB paramız gitti. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. En azından denedik. Hevesimi aldım. Bir daha kumar mumar işlerine bulaşmam abi kesinlikle. Öyle yok gem kırdırma, kutu kırdırma abi bana göre bir şey değil ya. Vallahi güzel. Yani sıkıntılı iş. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.